Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle daha önce çekmediğim bir içerik çekmeyi düşünüyorum. Aslında böyle bir şey çekme aklımda yoktu ama e, çok güzel böyle bir şeyler aldım. O yüzden onu da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yanılmıyorsam dün başladı diye düşünüyorum. Ee, dün Anneler Günü indirim başladı birçok yerde. Gratis'te de başladı. Ee, aslında böyle çok fazla ihtiyaç alışverişimi bilmiyorum. Ona <laughs> video esnasında karar veririz ama e, böyle ufak tefek ıvır zıvır bir şeyler aldım. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü e, bu tarz şeylerde, yani bu tarz indirim zamanlarında e, gratis olsun başka markalar olsun hiç fark etmez. Böyle hani alınan şeyler paylaşıldığı zaman bence diğer insanlara fikir olduğunu düşünüyorum. E, çok uzatmayayım. <laughs> Hemen videoya geçelim. Şimdi şöyle iki tane poşetimiz var. Öncelikle şundan başlamak istiyorum. Çünkü bunun içinde tek büyük bir parça mı var? Evet, hemen şimdi onu size göstereyim. Sinbo markasının bir termosunu aldım. E, bunu almak aklımızda yoktu. Sadece e, gratis'e böyle bir şey satıldığını da bilmiyorduk aslına bakarsanız. Gittiğimizde işte kasa önünde e, sürekli olarak fiyatının yirmi T L, <laughs> yirmi T L olduğunu vesaire söyleyerek hani satış yapılıyordu. Biz de hani çok kaliteli olur mu olmaz mı tam emin olmamakla birlikte hani alalım, hani nasılsa yirmi lira gibi düşündük. Ee, hani böyle iki kişilik e, bir yere gittiğimizde vesaire kullanırız diye. Bu arada özelliklerini söyleyeyim, bir nokta altı litre e, litresi bu kadar. <laughs> Bu kadar özelliği bu kadar. Sinbo marka. Hemen size içinde göstereyim. Of, çok ses yaptı. Heh. Şöyle bir termos. Ee, içerisi normaldeki termoslarda metal olması daha iyiymiş. Yani kalite anlamında. Bunda plastik. Yani nasıl olur, iyi olur mu, ee, iyi iş görür mü bilmiyorum. Şöyle gösterebilirim içine. İyi iş görür mü bilmiyorum ama biz deneyeceğiz. Eğer memnun kalmazsak zaten iade hakkımız var. İade edeceğiz. Ee, ama yani hani biz de bir iki saat götürse yeter diye düşünüyorum. Bunu şöyle hemen koyuyorum. Şimdi asıl ıvır zıvır olan poşete geçiyorum. Şimdi öncelikle şurada en büyük parça olan çantadan bahsetmek istiyorum. E, Gratis'in Eclipse markası diye biliyorum geneli ama bazı farklı çeşitleri de var. Ama Eclipse markasının ürünlerini çok beğeniyorum, o ayrı. E, onun dışında çanta, cüzdan, işte kartlık, kartlık bile gördüm. Vesaire, o tarz ürünlerini çok beğeniyorum bu arada. Aklınızda olsun, indirimde de bu dönemde ihtiyacım olsa bir tane aldım bu arada. Diğerlerini de alırdım. E, şöyle bir bu sene yeni gördüm. İnşallah <laughs> tatile gidersek. Şöyle bir plaj çantası aldım. Bayağı büyük bir boyu var. Şöyle göstereyim. Ee, bunun bir turuncusu bir de sarısı var. Ben böyle sarısını tercih ettim. Sapları bu şekilde. İçerisi bu yine aynı şekilde Eclipse markasının. İçerisi de gayet geniş ve şöyle hani e, ne derler bu açılmasına?
Kamçısı mıydı? Ha, körüğü, pardon. Körüğü var şöyle. Ondan sonra e, tek şeyi hani fermuarlı olsa mı bence daha iyi olabilirdi gibi ama e, ha, bu arada termosun fiyatı yirmi T L, bunun da fiyatı yirmi altı T L'ydi. E, bilmiyorum, hem boyutu büyüktü hem tipi güzeldi. Ben hasır istiyordum zaten. Böyle renkli güzel oldu. Ya aldık, yirmi altı T L'ydi, uygundu fiyatı. Sadece hani tek dezavantaj acaba fermuarlı mı olsak dedik ama çok da üzerinde durmadık. Bu bu şekilde. Şöyle yine büyük parçalardan gideceğim. Tabii ki vazgeçilmezimiz kolonya aldık. Ee, Selin markası mı? Yok, Duru markasının e, bir tane kolonyası vardı. E, kaç milimdi yanlış hatırlamıyorsam ama e, uçuk, ay küçük bir şeydi. E, yedi liraydı. Sonra baktık ki hani bu bir kiloluğu on dört liraya düşmüştü. Bu arada on lira ve üzeri alışverişe. E, bu da Be Beauty markasının zaten seksen derece limon kolonyası yazıyor. Hani çok, yani ne kadar kötü olabilir diye düşündük. Şöyle bir kolonya almış olduk. Gayet de büyük. Zaten küçük şişelerimiz var. Onlara doldururuz diye düşündük. Daha sonra e, gerçekten yani yemeklere bile kullanıldı artık ama ben gerçekten ilk defa alıyorum. Hindistan cevizi yağı aldım. E, yemekler için değil de ben daha çok saçıma sürmek için düşündüm. Bilmiyorum cilde sürülüyor mu ama e, saça sürmek için aldım. E, uygun bir fiyatlıydı. Bu da yirmi beş T L'ydi. üç yüz otuz milim mutlaka görmüşsünüzdür zaten gratislerde satılan. E, bakalım bunu daha denemedim. Bunu da deneyeceğim. E, daha sonra hemen şöyle heh, şunu göstereceğim. İnanılmaz beğendim. Gerçekten çok beğendim. Yine Eclipse, ay Eclipse markasının cüzdanı. E, bunu önce görmüştüm. Orijinal fiyatının yirmi dokuz T L, otuz T L olduğunu biliyorum. Ee, hani ihtiyacım olmadığı için aslında çok üzerine durmadım ama indirimde on beş T L'ye düştüğünü görünce gerçekten aldım. Şöyle yılan derisi deniyor sanırım buna. Ee, kolonya fiyatını söyledim mi? on dört T L. Bunun da Eclipse Croco siyah cüzdan diye geçiyor. Şöyle gözüküyor mu şu an bilmiyorum ama şu şekilde şöyle açılıyor. Bir taraftan böyle kartlık, kağıt para vesaire resim bile koyma yeri var. En çok da gold detayını çok beğendim. Her tarafı yılan derisi. Şurada da aynı şekilde bir e, bozuk para cüzdan yeri var. E, o aslında benim çok ilgimi çekti. İlgimi çektiğinden kastım e, hoşuma gitti. Çünkü e, bazı cüzdanlarda ya da benim denk geldim artık bilmiyorum. Hani genelde hep böyle kartlık oluyor. E, bozuk para için ayrı bir cüzdan kullanıyorum ben. E, boyutu da şöyle göstereyim, <laughs> şöyle göstereyim. E, boyutu da gayet uygun ve yılan derisi olması da bence çok hoş bir e, şey katmış. on beş T L dediğim gibi gayet güzel. Çok da memnun kalacağımı düşünüyorum. Daha yerleştirmedim. Şimdi şöyle bir e, Benri'nin bu ne? Klozet hijyen mendili. Şöyle bir mendil aldım. E, bu on beşli. Tanesi üç buçuk. Fiş burada ya. Bir dakika ben bakayım hemen.
Hı. Bu muydu? Değil. Şu muydu? Evet. Hemen bir bakayım kaç parayı? üç buçuk ya dörttü. üç buçukmuş, tamam. Şöyle üç buçuk liraydı. Normal fiyatı yedi liraydı. İşte yüzde elli indirime girmiş. on beş tane var içerisinde. Daha açmadım. Kalınlığı nasıldır? Tam ıslak mendili gibi midir? Çok mu ıslaktır? Onu bilmiyorum. Ee, daha açmadım dediğim gibi. Sadece şöyle ben hani, e, günlük olarak kullanmak için aldım. Onun dışında zaten hani klozeti, banyo vesaire yıkıyoruz ama hani böyle günlük bir toz gördüm, bir leke gördüm, bir şey gördüm vesaire. Hani günlük olarak hani pratik olması amacıyla aldım. Bunun aynı şekilde şey de vardı. Yüzey temizleyicisi de vardı. Onu da çok beğendim. Ee, ama yüzey temizleyicisi hatta şeydi. O da dört beş lira gibi bir şeydi. Onda da elli tane ne vardı? Bayağı da büyüktü. Ama o şeydi. E, ahşaplara kullanılmıyordu. Bizim evin de yüzde doksan ahşap olduğu için ondan biraz vazgeçtim. Hani böyle işte sehpa tozlanır, onu silersiniz, işte bir şey dökülür falan. Pratik olur diye düşünmüşüm ama ahşap olması, e, ahşaplara kullanılamıyor olması beni biraz üzdü. Öyle bunu aldık. Bu da bu şekilde. Şimdi e, birkaç tane oje alışverişi yaptım. Ojelerde de normalde yani e, önceden bir T L, bir buçuk T L <laughs> aldığımız ojelerin on lira olması beni biraz üzüyor ama e, indirimde gayet uygundu fiyatları. Onları hemen bir göstereyim de öyle anlatayım. Şöyle. Şimdi üç tane oje, bir tane de bakım gibi geçen üç tane mi almışım ben? Evet, üç tane. Şimdi e, Kalyon'un ojeleri şöyle iki tane aldım. E, biraz yaklaşayım. İki tane aldım. E, bu arada bunların tanesi üç buçuk T L'ydi. E, bir tanesi şu üç yüz on bir numara. Bu da üç yüz on numara. Şöyle yakından gösterebilirim. Şu şu anda tırnağımda olan şu. Bu dediğim gibi üç yüz on bir, bu da üç yüz on. E, bir sürü rengi vardı. Gül kurusu, işte pembeler, morlar vesaire ama hani ben daha böyle e, ne derler soğuk tonlar tercih ettim. Dediğim gibi üç buçuk T L'ydi. Bu gayet güzel. Bilmiyorum kamerada ne kadar gözüküyor ama mavimsi bir gri gibi. E, bu da tamamen böyle e, sütlü kahvenin daha soğuk rengi gibi böyle tuhaf bir renk. Bir de Beaulis'in şöyle bir ojesini aldım. Bu da hemen numarasını söyleyeyim. dokuz yüz yirmi dokuz numara. Şöyle tamamen ışıltılı bir renk. Aşırı güzel gözüküyor. Beaulis'in birkaç tane, burada Kalyon'un hiç ojesini kullanmadım ama Beaulis'in birkaç tane ojesini kullandım. Gayet güzel. Bunun e, herhangi bir e, opaklı olduğunu düşünmüyorum. Sadece böyle ojelerin hani ben genelde yüzük e, parmağımı, tek parmağımı böyle parlatıcı sürüyorum. Bu da bu şekilde. Bu da üç buçuk T L. Yine bir sürü rengi vardı. Bir de Kalyon'un şöyle birkaç tane e, tırnak bakımı işte e, gibi şeyleri var. Ben de bu sefer oje koruyucu ve renk canlandırıcısını aldım. Şöyle hatta açabilirim size göstermek için. Böyle tipi nasıl bilmiyorum.
Ee, bir sürü çeşidi var bu kalyonun. E, marka olarak iyi bir marka olduğunu düşündüğüm için kalyon aldım. Çünkü aynı tarzda bir ürün de vardı. Arada kaldım ama kalyon daha iyi olacağını düşünüyorum. Ha, aynı oje gibiymiş. Şöyle bir şey. Ee, denemedim bu arada. Bunun üstüne sürecektim, unuttum. Denemedim. Ee, benim amacım aslında e, tam olarak ojeyi <laughs> koruması ve rengi canlandırması. Hani uzun süre tutabilmesi aslına bakarsanız deneyeceğim. Ee, bunun da fiyatı, bu arada ojeler üç buçuk söylemiş miydim? Söylemişimdir. Bunun da fiyatı dokuz T L'ydi. Şöyle göstereyim. E, oje kurutucu spreyi var. E, tırnak bakım yağı var vesaire. Bir sürü çeşidi var ama ben bunu aldım. Gayet de memnun kalacağımı düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Şimdi şurada şöyle ufak şeyler var. Önce şundan bahsedeyim. E, seyahat boy ürünleri çok seviyorum. Özellikle yeni bir şey deneyeceksem e, seyahat boyu alıp denemeyi gayet mantıklı buluyorum. Hani beğendim beğenmedim derdi olmasın diye. E, şunlardan inanılmaz memnunum. Gerçekten çok güzel kokuyorlar. Ben sadece mavisinden memnunum. Daha doğrusu memnun derken mavisi bana göre bir koku. Şurada hemen gösteriyorum. Şurada büyüğü var. Aynı... Ay, kamera sallandı. Şurada büyüğü var. Aynı şekilde büyüğünden bir tane daha stokta var. Çünkü gerçekten çok güzel kokuyor. Ve e, vücut vücut spreyi olarak, yani vücut spreyi kullanmayı çok seviyorum. Çünkü hani istediğim kadar bol sıkabiliyorum. Ağır kaçmıyor. Daha fresh bir kokusu var gibi. O yüzden böyle ufak boyunu aldım. Ee, bunu da şey için, çanta boyu için aldım. İçin aldım. Şöyle bir şey yapmayı düşünmüştüm. Daha önce bundan bir tane aldım. Ee, daha sonra işte kapağı açılıyor bu arada bunun. Hani direkt çıkıyor. Hani düşündüm ki büyükten küçüğe boşaltırım <laughs> sürekli olarak bir devir daim olur ama e, bunun kapağı açılıyor. Evet, içine bir şey doldurabiliyorsunuz ama büyük olanın böyle kapağı açılmadığı için fıs fıs da sıkmak zorunda kalıyorsunuz. O da inanılmaz bir eziyet. Uğraşmadım. E, bunun da fiyatı üç buçuk T L gibi bir şeydi. Direkt bundan böyle aldım. E, benimki mavi olan, zaten herhangi bir isminin olduğunu düşünmüyorum. Çok güzel kokuyor. Yani aklınızda bulunsun. Şimdi e, yine seyahat boyu ürünlerden gideceğim. Şöyle. Bunların Be Beauty'nin e, çift etkili aloe vera ve salatalık özlü e, sadece göz ve dudak için kullanılan makyaj temizleyicilerinden aldım. Bunlar ufak boyları şöyle. E, kaç milim bunlar? kırk beş milim. Ben bunların büyüklerini de kullanıyorum. Hatta şu anda çekmecemde var. E, bir yere gideceğim zaman vesaire e, seyahat gidersek eğer oralarda kullanmayı çok seviyorum. E, inanılmaz güzel göz makyaj temizleyicisi olduğunu düşünüyorum. Dudak için hani çok fazla ağır bir dudak makyajı yapmıyorum ama göz için işte suya dayanıklı maskaraydı vesaire, eyeliner falan filan bayağı güzel çıkartıyor. Zaten büyüğünden memnun kaldığım için küçüğünü aldım. Ve üç buçuk mu? üç buçuk liraydı. E, fiyatı da gayet uygun. Çift fazla olduğu için e, benim böyle küçük seyahat boyu şişelerim de var. Çift fazla olduğu için çalkalayıp e, o küçük boş şişeleri doldurmak mantıklı gelmedi. Bir de böyle hem fiyatları uygun hem tipleri böyle çok ufak güzel olduğu için bunlardan böyle aldım. E, bir de Yine aynı şekilde Be Beauty markasının e, aloe vera ve salatalık özlü. Bu ikisi aynı seri olabilir mi? Bence evet. Çünkü tipleri, ambalajları aynı. Nemlendirici, e, miseler makyaj temizleme suyu. Yine böyle ikişer tane aldım. Bunun da fiyatı dört buçuk T L'ydi. Bundan da gayet memnunum. Yani kullandığım şu anda Garnier var. Zaten cilt bakım videosu çekmiştim. Onu da şuraya bir yere koyarım. E, kullandığım bir Garnier var. E, Garnier'dan hani bir farkı var mı? Mutlaka vardır. Hani böyle Garnier'da çok fazla düzenli olarak bunları tabii ki kullanmadığım için etkilerini çok hatırlamıyorum ama memnun kalmaya, herhangi bir sivilce yapmadığı, ekstra bir e, cildimde bir sorun yaratmadığı için aldım ve kullanmaya devam ediyorum. Daha önce kullandım bu arada. Bunları da bu şekilde. Zaten çok ufak boylar ve çok güzeller. Yani yerde kaplamıyor. E, gayet memnun kaldım. Bir de aynı şekilde şöyle e, temizleme jellerini aldım. Be Beauty'nin aynı şekilde. Bu arada bunlar yetmiş mil. Bunlar da otuz mil ufak boyları. Yine aynı şekilde üç buçuk dört lira gibi bir fiyatları vardı. E, ben makyaj temizleme rutinimde videoda da anlatmışımdır. Yani en azından seyahatlerde. E, göz makyajımı bunlarla çıkartıyorum, pamuklarla. E, daha sonra cilt makyajımı bununla çıkarıyorum ama mutlaka bir yıkama jeli kullanmak istiyorum. O yüzden de bunları kullanıyorum. Bunların e, büyüğünü almamıştım. E, yani daha önce büyüğünü kullanmadım. Ufak boylarını kullandım ama gerçekten e, çok güzel cildi yumuşattığını fark ettim. Hatta eğer şu anda yıkama jelim olmasaydı bunun büyüğünü de alacaktım. Bu arada bunun büyüğü de dokuz T L'ye düşmüştü indirimde. Eğer jel ihtiyacınız varsa bence bir şans verin derim. Çünkü gerçekten e, küçük boy ve hani Be Beauty markasının tam bütün ürünleri bence güzel oluyor. E, mantıklı, güzel oluyor. Ama e, bu jellerin bu kadar memnun kalacağımı düşünmemiştim. Çünkü seyahatlerde gerçekten fark edilir bir şekilde cildimi temizledikten sonra çok yumuşatıyor ve gerçekten cildimin temizlenmiş olduğunu hissediyorum. Kısacası bunlardan ters gördüm. Bunlardan çok memnun kaldım. O yüzden böyle yine küçük boylarını aldım. Bu da dediğim gibi otuz mil üç buçuk dört lira civarında bir fiyatı vardı. Hepsini Be Beauty'den aldım. Ee, yanılmıyorsam tam emin olmamakla birlikte e, makyaj temizleme ürünlerinde gratis için konuşuyorum. E, seyahat boylarda Be Beauty markası var sadece diye biliyorum. Bir de gerçekten e, bunun büyüğü de var. Hatta göstereyim şuradan. Şöyle büyüğünü de kullanıyorum ve çok memnun kalıyorum. Vücudumda kullanıyorum, yüzümde kullanıyorum, elimde kullanıyorum. Gerçekten her yerde kullanıyorum. Şu e, Arkoem Soft Touch. Herhangi bir e, sivilce yapmaması benim için başlıca sebeplerinden biri kullanmam için. Aynı şekilde küçüğünü de aldım. Bunu da yine aynı şekilde daha önce kullandım. İlk defa kullanmayacağım. Küçük boyunu kullandım. Büyüğü de kullandım dediğim gibi. E, bu da kaç mil hemen söyleyeyim sizlere. Bakıyorum. Yazmıyor.
Neyse, kısacası küçük bir boy. E, bu da aynı şekilde kokusu bu arada inanılmaz güzel. Aklınızda olsun. E, çok güzel kokuyor ve çok çabuk emiliyor. Bence önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. En azından seyahatler için. Bunu da aynı şekilde aldım. Son ürünümüz, e, bu arada bu da şeydi, iki buçuk liraydı. Son ürünümüz gerçekten elli kuruş. <laughs> Yani elli kuruşa bir sabun aldım. E, ben Dala'nın sabunlarını, şöyle gözüküyor mu? Dala'nın sabunlarını ve Dove'un sabunlarını, özellikle Dove'un sabunlarını çok fazla kullanıyorum. Dove'un salatalıklısını, badem özüsünü vesaire çok fazla kullanıyorum. Sabah kalktığım zaman e, ya da gün içerisinde, e, çünkü yağlı bir cilde ya da karma bir cilde, öyle söyleyeyim, bir cilde sahip olduğum için gün içerisinde makyaj yapmasam bile böyle bir parlamalar olabiliyor cildimde. O yüzden e, özellikle evdeysem sürekli böyle e, günde bir iki kere olmak koşuluyla e, Dove sabunu, hatta şu anda bile var, kullanıyorum. Ama onun ufak boyu olmadığı için e, zamanında bunu almıştım. E, Dala'nın zeytinyağı özü besleyici e, sabununu almıştım. E, bundan da gayet memnun kaldım. Bu da böyle, bilmiyorum, daha önce zeytinyağlı bir sabun kullandığınız zaman böyle gıcır gıcır bir etkisi olur. Öyle bir etki yarattı. Herhangi bir cildimde bir sorun yaratmadığı için de ve gerçekten bunun fiyatı elli kuruş. E, elli kuruşa sabun almış oldum yani. Bundan da gayet memnunum. Bunu da seyahat için aldım. Hani günlükte, günlükten kastım seyahat esnasında e, ihtiyacım olur diye bu şekilde küçük boyunda aldım. Başka göstereceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, her şeyi gösterdim. Ee, benim ufak, yani ufak minik alışverişim bu şekildeydi. Ee, umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ee, videoyu burada kapatıyorum. Sormak istediğiniz, e, yazmak istediğiniz ekstra bir şey olursa yorumlara yazarsanız severek cevaplarım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.